Merhabalar sevgili izleyicilerim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Evet, neyse haliniz çıksın falınız diyerek bakalım ne var ne yok falınızda. Sizi neler bekliyor? İnşallah güzel şeyler çıkar. Evet. N harfi, Niğde'nin N'si isminde olan bir insan size bir şey verecek. Fidan gibi, tohum gibi. Yani tohum değil, fidan gibi daha doğrusu. Biraz yani tohum çatlamış, biraz çıkmış. Bir şeyin başlangıç aşamasında size verecek. Yani böyle büyütebileceğiniz, büyüme potansiyeli olan, ne kadar beslerseniz o kadar büyütebileceğiniz bir şey aslında size veriyor. Yani sürdürülebilir bir şey, devam edebileceğiniz bir şey size veriyor ve yaşayan organik bir şey veriyor. Dolayısıyla yani gerçekten diyebilirim ki size bir fidan veriyor ve onu siz ekip büyüteceksiniz, sulayacaksınız vesaire. Bu anlamda buna benzer bir şey veriyor. Belki de bir şeye başlayıp devam etmeniz için gereken o ilk yakıtı size veriyor belki de yani. Evet, bugünlerde bir şey için çok mu dua ediyorsunuz? Sanki böyle farklı yerlerde, farklı şekillerde bir şey için dua ediyorsunuz ama yani dua ettiğiniz şey aynı. Hani her durumda, her koşulda onun için dua ediyorsunuz gibi. Böyle çok istediğiniz, çok yoğunlaştığınız bir şey var sanki bugünlerde. Ve bununla ilgili karşınıza hiç beklemediğiniz bir yol açılabilir. Şöyle karşınıza diyorum, aslında arkanızda açılacak bu yol. Yani geçmişte kaldı zannettiğiniz bir durum yeniden filizlenebilir. Ve geçmişte kaldı zannettiğiniz bir fırsatın, bir kapının hala açık olduğunu fark edebilirsiniz. Veya geçmişteki bir kişi size bu dua ettiğiniz konuyla alakalı olumlu bir gelişme yaşatabilir, sunabilir vesaire. Ama siz yani önünüz dönük hani burada arıyorsunuz, yani buraya şöyle bir şey olsun falan diye dua ediyorsunuz ama ya belki de geçmişte oldu ve fark etmediniz. Yani elinizdekinin farkında değilsiniz belki de. Çünkü o yol arkanızdan açılacak ama göreceksiniz yani sonradan geriye dönmeniz gerekiyor. Belki şu anda geriye dönüp baksanız, yoklasanız fark edebilirsiniz yani ve dileğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Biraz böyle geçmişe dönük bir tarafı var. Ama tabii umarım yani sizin keşke dediğiniz bir konu değildir.
Dört kişi beraber karşınızda oturmuşlar. Yani belli bir konu konuşuyorsunuz ama üçü konuşmuyor, dördüncü bir tek. Yani sanki hepsinin adına o konuşuyor, grup sözcüsü gibi. Zaten ağzı kocaman çıkmış o konuşan kişinin. Diğerlerinin ağzı bile yok yani, nokta gibi, düğme gibi ağızları var. Ama bu dördüncünün, konuşanın kocaman yani o kadar büyük ağzı var ki. Dediğim gibi dört kişinin de ağzı sanki ona verilmiş, ona kocaman bir ağız verilmiş, ötekiler sussun bu konuşsun diye. Böyle bir durum. Şimdi bu bilinçli olarak yapılan bir şey değil. Kişilerin huyları böyle. Yani sanki bunlar bir aile ve siz de yadırgıyorsunuz. Ya mesela atıyorum babaları çok geveze, hiç susmuyor diyelim. Ama işte diğer bütün aile üyeleri, işte kadın çocuklar falan, onlar da susmuyor. Ağzından zorla laf alıyorsun, şey konuşmuyor gibi. Yani huyları, karakterleri öyle. Dediğim gibi bilinçli olarak seçilmiş bir durum yok. Yani sen grup sözcüsü ol, bizim adımıza da konuş gibi bir durum yok. Ama zaten bu kişi o kadar hani geveze, o kadar konuşuyor ki diğerlerinin bir şey söylemesine gerek kalmıyor. Belki onlar hani bu kadar konuşmasa belki onlar da konuşacak falan. Neyse, sonuç olarak bilinçli yapılan bir durum değil ama kendiliğinden gelişen bir durum. Üç tanesinin ağzı yok. Dördüncü de hepsinin ağzı birden var. Böyle dört kişiyle görüşmeniz olacak. Bu durum sizi zorlayacak. Yani kimle konuşursanız konuşun hep o konuşana bakıyorsunuz. Kime soru sorarsanız sorun cevabı ondan geliyor falan. Yani bu durum sizi biraz zorlayacak. Biraz yadırgayacağınız dört kişi bunlar. Ama tabii konu nedir? İşle alakalı bir görüşme mi bu? Özel hayatınızda mı, evde mi? Yani buna dair detaylar ben göremiyorum. Sadece bu kişilerle konuştuğunuzu ve konuşanın tek kişi olması ama görünürün dört kişi olması sizi zorlayacak. Buna dair bir şey olarak çıkmış. Burada yani sizin yapabileceğiniz bir şey yok. Duruma katlanmaktan başka sizi zorlayacak bir konu olarak görünüyor. Evet, fiziksel olarak bir şeylerin şekliyle uğraşacaksınız canlarım benim. Kare, üçgen, yuvarlak, böyle farklı geometrik şekiller var. Elinizin altında bir şeylerin yapısal olarak, fiziksel olarak şekillenmesiyle alakalı, biçim verilmesi, form verilmesiyle alakalı uğraşlarınız olacak. Elinizde, yani bu şekiller sizin elinizdeki kalıplar gibi. Yani ama işinizle alakalı yaşıyorsunuz siz bunu. Bilmiyorum, her ne iş yapıyorsanız yapın. Yani bir öğretmenseniz sınıfınızdaki sıra düzeniyle alakalı uğraşmanız gerekiyor. Mesela diyelim ki dersi dinlemiyorlar ya da dersten verim alamıyorsunuz. Derste çocukların odağı dağılıyor. Bunun çözümünü bile fiziksel olarak sıraların yerlerini değiştirmek, sınıfın şeklini, düzenini değiştirmekte bulacaksınız mesela. Ya da başka bir iş yapıyorsanız, örneğin bir ofiste çalışıyorsanız masanızın şeklini değiştirmekte, yerini değiştirmekte bulacaksınız çözümü. Bunun gibi düşünün. Her ne iş yapıyorsanız yapın, yaptığınız şeyden bağımsız olarak o şeyin fiziksel şeklini, biçimini değiştirmeniz sizin yapacağınız şeyi değiştiriyor. Bir aşçıysanız bile belki daha geniş bir tencere yerine daha dar bir ama derin bir tencere kullanmak yemeğinizin tadını değiştirecektir. Bunun gibi.
Her şeyin fiziksel olarak şeklini değiştirerek çözüme gideceğiniz bir süreçtesiniz diyeyim. Yani şu anda nasıl bir sıkıntı yaşıyorsanız işinizle alakalı ya da neyi daha iyi yapmak istiyorsanız onun şeklini, boyutunu, biçimini, formunu ne derseniz artık, yani nasıl bir değişikliğe gidebiliyorsanız fiziksel olarak oraya gitmeniz lazım yani. Şekil değişikliğiyle çözüme ulaşacaksınız. Böyle bir durumu temsil ediyor. B harfi Bursa'nın B'si isminde olan bir kişiyle 8 güne kadar görüşüyorsunuz canlarım benim. Bu görüşmenin ardından, hatta direkt görüşme sırasında yani bu kişi size bir topuklu ayakkabı uzatıyor. Yani size bulunduğunuzdan daha yüksek bir şey teklif edecek bu kişi. Şimdi bu eğer belki iş yerinde tanıdığınız birisi ve size işinizle alakalı daha yüksek bir pozisyon teklif ediyor. Değilse belki diyecek ki gel ben daha yüksek maaşla seni daha iyi bir pozisyonda işe alayım. Yani bunun gibi. Yani tanımadığınız bir insan bile olabilir ama sizin burada ne görüşüyorsanız artık bu görüşme size o anda aslında bu kişi size yükselmenin formülünü veriyor. Sizi yükseltebilecek aracı, tekniği belki veriyor, bilemiyorum. Ama bir topuklu ayakkabı çıkarıp masaya koyuyor yani bu görüşme sırasında. O yüzden direkt hani hemen görüşmeyle birlikte başlayabileceğiniz bir durumu temsil ediyor ve sizin için yükselme fırsatı, potansiyeli barındıran bir görüşme olarak görünüyor. Güzel de geçecek ayrıca. Evet, yine 8 gün burada bir yolunuz var. Bir yol açılıyor size yine 8 güne kadar. Demek ki yani sizin için önümüzdeki 8 gün önemli. 8 güne kadar bir şeyler değişmeye başlayacak. Bir şeyler konusunda harekete geçmeye başlayacaksınız belki. O yüzden bu da çünkü diğerinden bağımsız bir olay ama yine burada 8 güne kadar bir yol bağımsız, yani onunla alakalı değil. O kişiyle görüşmeye falan gitmiyorsunuz bu yola. Bu başka bir yol. Bu da 8 güne kadar yine açılıyor ve yine aydınlık bir yol. Evet, yamuk büyüyen bir şey var. Böyle eğik büyüyen ağaçlar gibi. Yani aslında onu engelleyen bir şey yok. Hani bir balkonun altında, bir binanın kenarında yetişmiyor yani. Düzgün de ilerleyebilir ama yamuk ilerliyor. Uzadıkça yamukluğu, çarpıklığı belli olacak bir şey bu. Henüz küçükken, henüz çok farkında değilken bu yamukluk düzeltebilirsiniz. Bu şekilde bu sizinle alakalı bir durumu temsil ediyor. Yani başladığınız bir şey, özellikle mesela hani böyle ilerleyince düzeltmesi daha zor, hata yaptığınızda düzeltmesi ne kadar zaman geçerse o kadar zor olan bir iş yapıyorsanız, bir şeyin en başından yamuk ilerlediğini fark etmek, çarpıklık olduğunu fark etmek önemlidir.
Bu tarz bir iş yapıyorsanız bir dikkat edin. Yani doğru mu her şey? Kontrol edin. Ya da önümüzdeki günlerde eğer aranızda varsa böyle herhangi bir sınava girecek olanlar, şıkları seçerken kaydırma yapmamaya dikkat edin. Önemli bir sınavınız varsa, yani bir yerde soru kaydırırsınız, öyle gider. Bütün sorular kayar. Bunu baştan fark etmeniz önemli. Böyle çarpık uzayan bir şey var yani. Bir ağaç gibi böyle yan yatmış ilerleyen bir şey. Ne kadar erken fark ederseniz o kadar iyi. Canlı. Burada bir ahtapotunuz var. Ya bu sizsiniz. Ve çeşitli uzunluklarda işte kolları var. Şimdi hep söylüyorum, ahtapot yöneldiğimiz şeyleri temsil ediyor. Yani çok yönlülüğümüz, o kolların farklı şeylere aynı anda uzanabilmesi falan. Burada şimdi sizin geçmişe doğru yöneliminiz, geçmişe özlem, yani geride kalıp gitmesi gereken şeyleri bırakamama, hala onlara doğru kolunuzun uzanıyor olması. Yani en vurgulu kol burada o arkaya doğru uzanan. Öne doğru da biraz ilginiz var. Oraya doğru da biraz kol uzanıyor ama yanlara doğru olanlar en kısa. Yani şimdi sağınızda solunuzda ne var, etrafınızda ne var? Yani geçmişe o kadar odaklısınız ki biraz hani geleceğe belki kaygılardan dolayı çok bakmak istemiyorsunuz. Aslında geleceği de düşünüyorsunuz yani ama yeterince şey değil. Eğer geçmişi düşündüğünüz kadar, geçmişe yöneldiğiniz kadar geleceğe yönelseniz belki kaygılarınızı azaltacak bir şeyler de yapabilirsiniz. Yanlara da en kısa kollar, yani şu anda ne var elimde, şu anda ne var sağımda solumda. Şu ana dair farkındalığınız da en az yani. Şimdi de değilsiniz çok fazla. Şimdi nasıl bir durumun içindeyim, şimdi ne yapıyorum falan gibi. Daha çok geçmişte, biraz da gelecekte oyalanıyorsunuz. Bu da size zarar veren, sizi geriye çeken bir durum aslında. Yani kollarınızın nasıl diyelim, biraz daha en azından eşitlenmesi lazım. Yani geçmişten biraz odağınızı çekip biraz şimdiye, biraz geleceğe doğru çekerseniz daha kolay ilerleyebileceğiniz bir durumdasınız. Yani bunlar sizin ilgi odaklarınız burada, bu kollar. Aslında sizin şu anda biraz ilerlemenize engel olan şey yine kendinizsiniz diyebilirim yani burada. Odağınızı yanlış şeylere vermek, geçmişle çok oyalanmak, geçip gidene bakmak, gelecek olasılıkları belki görememek, şimdi elinde olanları fark edememek gibi biraz kendinize karşı yaptığınız hatalarınız var. Kendinize karşı diyorum çünkü bunun zararı sadece size, başka kimseye değil. Siz de zaten farkındasınız. Yani biraz geçmişe tutunmayı bırakırsanız burada daha güzel olabilir. Hayatınızda bir şeyler daha kolay ilerleyebilir. Evet, bir satranç taşı.
Şimdi satranç taşı var. Bu ya vezir ya şah. Yani büyük taşlardan biri. Piyon değil, at değil, fil değil kesinlikle. Ya şah ya vezir bu. Bir şey yani başka taş yok etrafta zaten. Diğer taşlar yenmiş belli ki oyun bitmek üzere. Yani şah, vezir neyse bu artık bu tek kalmış. Yani böyle bir oyun bitmek üzere, böyle bir durumu temsil ediyor. Ama bu taşın karşısında da böyle kardan adam gibi bir form var. Yani karşısındaki de erimek üzere. Evet, oyun bitmek üzere. Belki şah hani orada yenilmek üzere, yakalanmak üzere ama karşısındaki de dediğim gibi eriyor. Karşısındaki de gelip geçici çıkmış. Bu şekilde bir oyununuz var sizin. Yani rekabet ettiğiniz bir şey, yarıştığınız bir şey ve belki o rekabet ettiğiniz şeyi ele geçirmek üzeresiniz, yakalamak üzeresiniz ama bu arada kendinizle bitmiş, tükenmişsiniz yani. Belki o son hamleyi yapacak kadar gücünüz neredeyse kalmamış. Dolayısıyla bir şeyler an meselesi, yani son gücünüzle bir şeyleri yapmanız gerekiyor. Son gücünüzle bir şeyleri tamamlamanız gerekiyor. Biraz daha beklerseniz kendinizde güç kalmayacağı için oyun ne kadar kolaylaşmış olursa olsun, yani artık istediğiniz şey şurada, uzanıp alabilirsiniz ama uzanacak gücünüz yok. Anlatabiliyor muyum? Gücünüz tükenmiş. Böyle bir durum. O yüzden belli bir konuda acele etmeniz gerekiyor. Kendiniz erimeden, çözülmeden, isteğiniz, motivasyonunuz dağılmadan bir an önce yakalayıp halletmeniz gereken bir şeyi temsil ediyor canlarım benim. O şahı yakalayın ve oyunu bitirin. Yani artık kendinize karşı kazanacaksınız o oyunu zaten. Evet, bir ataç var. Bir şeyi bir şeye tutturmakla alakalı bir çabanız olacak. Bir şeyi bir şeye diyorum. Belki de birçok şeyi, birçok dosyayı birbirine iliştirmek. Yani bir ataç, bir şeyleri bir arada tutmak için çaba harcayacağınıza dair bir sembol, bir şeyleri bir araya getirip birbirine ulamakla ilgili bir uğraşınız olacak. S harfi isminde olan ve N harfi de var. Niğde'nin N'si, Samsun'un S'si. Evet, N önce, S daha sonra hatta, yani Niğde ve Samsun harfleri isminde olan bir kişi var. Bu kişiyle alakalı bir sevinciniz olacak sizin. Onunla alakalı bir haber duyacaksınız. Çok sevineceksiniz buna. Çok çok sevineceksiniz. Yani sizin açınızdan çok pozitif bir haber olarak görünüyor. Kişiden bağımsız, yani kişiyi seviyor musunuz, sevmiyor musunuz bilmiyorum. O yaşadığı şey hani olumlu mu, olumsuz mu, ona dair bir şey bilmiyorum ama siz onunla alakalı haberi duyduğunuzda siz çok sevineceksiniz. Sizin açınızdan çok pozitif bir şey. Burası net. Evet.
Evet, çekirdek aileden birisinin çok değiştiğini hissedebilirsiniz. Bugünlerde belki bunu düşündüğünüz için çıktı. Yani birisi değişiyor. Hani eskiden böyle değildi, çok değişti falan gözüyle bakıyorsunuz ya da önceden sizi anladığını düşünüyordunuz, artık anlamıyor. Artık siz de onu anlayamıyorsunuz. Yani ne yapmaya çalışıyor, niye böyle oldu falan. Ailenizden, çekirdek ailenizden birinin çok değiştiğini, çok başkalaştığını görüyorsunuz. Gözünüzün önünde bir biçimden başka bir biçime doğru evriliyor. Bu durumda sizi kaygılandıran bir durum olarak çıkmış. Hani böyle biraz tam tepki vermiyorsunuz, kabulleniyor gibi görünüyorsunuz durum ama içten içe de çok üzülüyorsunuz buna. İçinizde yankılanıyor aslında tepki. İçinizde duygusal olarak sizi yoran bir durum olarak çıkmış. Şimdi bu kişiden biraz uzaklaşıyorsunuz bu değişim nedeniyle, ayrıca onu da söylemem lazım. Yani hem üzülüyorsunuz hem de giderek siz de ondan ister istemez uzaklaşıyorsunuz. Çünkü bu yeni hali neye benziyorsa giderek artık hoşlanmıyorsunuz yani bu durumdan. Eski kişiyi özlüyorsunuz. Keşke o eski o olsa, değişmese diyorsunuz. Böyle adım adım ondan uzaklaştıkça biraz böyle kendi kabuğunuza daha çok çekildiğiniz bir süreç hane içinde. Yani herhalde bu kişi aile içinde başka üyeler varsa bile, yani çekirdek ailede sizin için en güçlü kişi bu. Çünkü bunun değişimi yani sizi bütün hanenin bütününden biraz uzaklaştırıyor gibi çıkmış. Yani en yakın hissettiğiniz kişi olabilir bu hanede daha önce. Evet, elinizde bir ayna, aynaya bakıyorsunuz ve biraz böyle öfkeli gibi de kızgın gibi de çıkmışsınız. Kendinize mi kızdınız? Bugünlerde böyle kendi kendinize çok kızdığınız bir durum var mı? Bir hata yaptınız mı? Böyle bir şey var. Yoksa eğer yani şu günlerde yaşadığınız bir durum için değilse genel olarak bir böyle kendinizle yüzleşmeniz olabilir. Yani genel olarak düşünüp şu ana kadar yapıp ettiklerinizi kendinize çok kızdığınız durumlar yaşatmış olabilirsiniz. Böyle elinizde küçük bir ayna yüzünüze tutmuşsunuz. Yüzünüzde çok öfkeli görünüyor. Kendinize böyle bir hesaplaşmanız olacak. Öfkenizi kendinize kusacaksınız yani, ama sonrasında bir şeyler de iyileşmeye başlayacak. Yani o aynada belki gerçekten kendinizle konuşacaksınız da belki sesli olarak hani, ama sonra bir şeyleri fark edip değiştirmeye başlıyorsunuz. Yani o konuşma sırasında da farkındalık yaşayacaksınız. Çünkü konuşurken de bazı noktaları da evet şimdi fark ediyorum, bunları da şu anda fark ediyorum diyebilirsiniz yani. O yüzleşmeden sonra kendinizle Bir şeyler değişmeye başlıyor canlarım benim. Uzak bir yere gidebilirsiniz. Böyle biraz harabe gibi yapıların olduğu bir yer. Böyle yarı yıkık sanki yapılar var. Belki böyle gerçekten hani antik bir yere falan bir geziye gidebilirsiniz. Veya belki köyünüz falan vardır böyle gerçekten yarı yıkık virane yerleri olan. Bilmiyorum ama çok güzel çıkmış. Yani böyle bir yere giderseniz bu sizin için güzel bir gezi olacak. Size iyi gelecek. Yerin güzelliğinden bağımsız bir şey yani bu size. Siz belki öyle bir durumdasınız ki sizi başka bir yere götürseler şu anda o da iyi gelir. Belki şu an kutuplara gitseniz o bile çok iyi hissettirebilir. Bir çöle gitseniz o da çok iyi hissettirebilir belki. Yani size yolculuk iyi gelecek zaten. Gittiğiniz yerden bağımsız ve gittiğiniz yerde yine böyle ayrıca orası da güzel görünüyor, aydınlık görünüyor. Evet. Evet, bir insan size böyle karşınızda duruyor. Yani toka yapar gibi uzatmış elini, hem iki elini birden uzatmış. Ama elleri kıskaç. Aynı böyle yengeç kıskacı gibi. Yani size kıskaçlarını uzatıyor. Bu kişi ya bazı insanlar tokalaşırken böyle çok sıkıyor ya, eliniz kırılacak gibi oluyor. <laughs> Bırakamıyorsunuz. Sanki yani iki elini birden uzatıyor ve kıskaç gibi yakalayınca bırakmayacak gibi. Bir insan sizi belli bir konuda kıskacına almaya çalışıyor aslında, sizi kontrol etmeye çalışıyor. Hiç öyle değilmiş gibi görünerek bunu yapmaya çalışıyor. Yani işte tokalaşırken elinizi sıkıp bırakmamak gibi gerçekten. Yani şöyle hani bir şey sanki sizin rızanızlaymış gibi, siz kabul edecekmişsiniz gibi falan ama aslında sizi oraya itiyor yani. Oraya biraz mecbur bırakıyor yani. Üzerinizde bir çeşit psikolojik baskı kuruyor. Ve yani sonuçta siz evet onun istediğini yapmış oluyorsunuz. Sizi sanki böyle yani artık manipüle mi ediyor diyeyim ne diyeyim bilmiyorum ama bakarsan görünürde bir zorlama yok. Sizin özgür iradenizle bir şeyleri yapıyorsunuz ama aslında o kişi sizi kıskacına almaya çalışıyor. Yani ve bunu yaparken sanki siz özgür iradenizle karar veriyormuşsunuz gibi, o size seçenek sunuyormuş gibi falan durumu göstermeye çalışıyor. Hani hangisini istersin, şu mu bu mu falan ama aslında dediğim gibi size şey yapıyor, mecbur bırakıyor aslında.
Bu kişiden uzaklaşmanız lazım. Bu kişi kim bilmiyorum. Belki de mecbur olduğunuz biri, diyalogda olmaya, belki de iş için katlanmak zorunda olduğunuz birisi belki de ama yani böyle bile olsa yapabildiğiniz kadar bu kişiden uzaklaşmaya çalışın. Bu kişinin kıskaçları açıkçası çok tehlikeli. Yani hani şu anda belki böyle önemsiz konular gibi görünüyor olabilir. Sizi kontrol etmeye çalıştığı konular. Ama bu kişi bir kez böyle sizi kıskacına aldı mı giderek daha önemli konularda da giderek hayatınızı kontrol etmeye başlar. Yani o yüzden yol yakınken biraz bununla mesafe koymak sizin açınızdan daha iyi olabilir. Canlarım benim, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.